Merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Lucky Block serimizi kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu dördüncü bölümü herhalde arkadaşlar. Çekil lan sen buradan. Heh. Dördüncü bölüm arkadaşlar. Ben video dışında genişlettim buraları. Şimdi geçelim, göstereyim size. Aynen. Buraları arkadaşlar genişlettim. Burayı böyle böyle genişlettim. Bayağı bir güzel oldu. Şöyle şurada da genişlettim. Bayağı bir güzel oldu arkadaşlar yani. Daha genişletmeye devam edeceğim ama arkadaşlar bugün ben <clears throat> video çekmiştim ama kayıt almamış. Ben de anlamadım. Buraları ben videodayken yapmıştım. Şöyle sandık odası yaptık arkadaşlar. Ama daha hepsini koyamadık. Koyacağız. Şöyle böyle yani sandık odası. Buralara daha bir şey koymadık. Onları da şimdi ben sizlerle birlikte yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada olan yiyecekleri falan eşyaları alalım. Sığdığı kadarını. Hemen şöyle şunları da alalım. Orayı daha çok genişletirim ben belki. Hop şunları da alalım, şunları da alalım, şunu da şunu. Bunu da alalım, bunu da alalım, bunu da. Hepsini alalım yani arkadaşlar. Hop şöyle şunu da aldık mı? Onları da sonra alırız arkadaşlar. İnelim. Lapis lazuli'yi nereye koyalım arkadaşlar? Buraya. Lapis lazuli yani maden olan şeyleri koyalım arkadaşlar. Şöyle şunu koyalım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Başka maden yok. Buraya ne koyalım? Böyle kafalar şuraya. Başka ne koyabiliriz? Arkadaşlar bence yiyecekleri aynı yerlere koyalım. Bence daha mantıklı olur. Şunları da. Şunu da. Başka yok. Şuradaki yiyecekleri de oraya götürelim arkadaşlar.
Başka bir şey koyarız. Oraya da. Hemen şöyle şunu da aldık mı? Yiyelim. Şunu da alalım. Buraya koyalım arkadaşlar. Bayağı bir çok var yani. Şunları da koyalım arkadaşlar. Şunu da. Başka yok. Yine şuraya kostümlerde şunu koyalım. Başka ne? Kaldırım vardı. Kaldırımı burada. Bunları da koyabiliriz arkadaşlar. Aynı şey. Mal oluyor. Şunu da koyalım. Madenleri nereye koymuştuk? Buraya. Şunu da koyalım. Blok koymadık. Blokları da şuraya koyalım. Koyalım arkadaşlar. Şöyle. Şunları da koyalım. Şimdi gereksizleri de koyabiliriz arkadaşlar. Ok yerleri vardı. Ok burada. Bir tane ok kalmış. Aa, bu bloklar yerine şunu da koyalım. Başka nereye koyabiliriz? Tamam, başka şuraya da kovaları koyalım. Şöyle şeyleri koyalım arkadaşlar. Yukarıda daha fazla şeyler var mı? Gidelim bakalım. Şunu da koyduk. Evet. Yukarı gidelim arkadaşlar. Şu şekilde. Aynen. Gittik. Şimdi bakalım chestlerimize. Bu boş. Aa, burada da yünlerimiz var. Oo, burada bayağı bir şey varmış. Şöyle arkadaşlar yünlerimizi alalım. Başka yün yok. Aa, şunları gidelim koyalım arkadaşlar. Nereye koymuştuk? Heh, burada. Evet. Bunları da koyduk mu? Güzel oldu. Şunu da koyalım. Yemekler buradaydı. Buraya koyalım bunları da. Evet. Gidelim arkadaşlar. Şimdi diğer eşyaları da alalım.
Hop. Burada yok. Eşya burada kaldı sadece eşyalar. Bunları da alalım. Deri bayağı bir çok var arkadaşlar. Onları da nasıl değerlendireceğim bilmiyorum yani. At falan yapabiliriz. Ama doğmuyor işte arkadaşlar. O sıkıntı çıkarıyor. Şu madenlerde de şunu koyalım. Şunu alalım arkadaşlar. Şöyle yiyecekler. Şunu da alabiliriz. Bunları da alalım arkadaşlar. Şunu da, şunu da hepsini atalım. Sığdığı kadarını. Şöyle zümrüt de var. Şöyle altın. Şöyle. Hepsini atalım. Geleceği kadar. Bunu da koyabiliriz. Evet. Hemen hızlı bir şekilde gidelim de oyun kastı lan, bu nedir? Hızlı bir şekilde. Deri burada değildi. Burada deriler. Bu arada arkadaşlar serinin devamı için like atmayı unutmayın. Üçüncü bölümü çok büyük bir kanalın ilk defa böyle bir like sayısını görüldü arkadaşlar. Ve 29 abone de olduk. 30 abone olursak çok güzel olacak da ben bunları niye koyuyorum? Anlamadım. Bakalım başka yok arkadaşlar deri. Şurada basamak, şunları koyabiliriz. Maden şuradaydı. Hemen gidelim. Şunları da koyabiliriz. Şöyle şunları da koyalım. Şunu da bakalım başka şunlar da varmış. Şunları da alalım. Bunu yemeklere koyabiliriz. Şunu da buraya koysak bir sıkıntı çıkmaz. Şunu alalım. Bunları basamak olan yerlere hani buraya koyabiliriz. Şunu da koyabiliriz. Bunu da yemekleri de buralara koyalım. Güzel bir şekilde yaptık yani arkadaşlar. Şöyle koyalım hepsini. Bayağı bir güzel oldu arkadaşlar bunu yapmamız. Bunu belki genişletiriz. Bilmiyorum yani. Aa, burada yemek. Bunu da koyalım.
Bayağı bir yemeğimiz var yani arkadaşlar. Yemek sıkıntımız hiç yok. Açıkçası şunları da koyalım. Kılıçlara da şu ikisinden birini kullanıyorum ama şu kazmayı kullanmıyorum arkadaşlar. Şöyle şunu da şöyle yapalım. Şöyle şuraya gereksizler. Şunlar işte gereksiz. Başka bir de bu varmış. Bunu da koyalım. Evet arkadaşlar. Diğer sandıklara da ne koyarım bilmiyorum yani. Böyle arkadaşlar. Şimdi birazcık da adamızı genişletelim. Gece olmamış herhalde. Aynen. Adamızı genişletelim arkadaşlar. Başka bir şey var mı? Yok inşallah. İnşallah yoktur yani. Şunlar da varmış. Onları da taşıdığımız anda bitti arkadaşlar. Ve de seriye devam edeceğiz arkadaşlar. Ama seride ne yapacağım bilmiyorum yani. Siz de yorumlarda yazarsınız. Beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şöyle şunları atalım buraya. Yün yok yerleri. Hemen şunu da koyalım. Şunu da koyalım. Şunu da. Başka yok. Kemik yapmıştım arkadaşlar. Ve kemik bayağı bir çok çıkıyor ama kemik yerine şey koydum. Şunu alalım. Nereye koyacağız onu? Oraya biz bir yere koyduk mu bunu? Ah, buraya koymuşuz. Ha. Tamam. Şunu da koyabiliriz. Şunları da koyalım. Yukarı çıkalım arkadaşlar. Uyuyalım. Allah düşüyorduk. Lan git. Üstümde zıplıyor. Hasbinallah. Şimdi de adamızı büyütecek arkadaşlar. Ama aşağıda bunları da arkadaşlar kıracağım zaten. Sonra kırarız onları ya da şimdi de kıralım. Hızlı bir şekilde şöyle şunu da alalım. Şöyle bal. Aynen. Çok güzel arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kazdık onları da. Sandıkları da şuralara dizelim. Oha lan. Niye oraya koyamadım? Şöyle şuraya. Şuraya niye koyamıyoruz? Bilmiyorum, anlamadım ki. Hop, buraya koymak istiyorum, koyulmuyor. Buraya koy, koydu. Böyle yapalım arkadaşlar. Şöyle böyle yap. Nasıl hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Koymuyor ya.
Hasbinallah vel vekil. Neyse. Alalım bunu. Bunu da şuraya bir yere koyalım. Heh. Her şükür koyduk. Adamımızı genişletmek için arkadaşlar ben böyle bunları kullanıyorum. Ama neyle genişleteceğimi şu anlık karar veremedim. Nasıl yapacağız onu? Ben de bilmiyorum yani arkadaşlar. En iyisi bugün genişletmeyelim. Odanı falan kıralım. Sonra da bölümün sonuna gelelim. Çünkü biraz kısa oldu video. Uzatalım birazcık. 15 dakika falan yapalım. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Ben buraya toprak falan koydum. Ama bizim acilen bir toprak kaynağına ihtiyacımız var. Toprak kaynağı olmadığı için elimizde ne yapacağız bilmiyorum ben de arkadaşlar. Ağaça da bayağı bir ihtiyaç olabiliyor yani. Böyle onlar düşe dursun. Şunları da yine toplayalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Aynen bunu da topladık. Zaten bu şeyde çok güzel yani arkadaşlar. Iron axe diyor. Iron balta demek istiyor yani. Çok hızlı kırıyor yani arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şunu alalım. Ben bir şeye bakacağım arkadaşlar. Bir dakika. Hemen gidelim bir dakika bakalım. <clears throat> Şimdi ben bunu buraya koydum. Bunu buraya koydum. Şimdi ben bunun adını değiştirsem. Bir dakika. Bana sağlamını verir mi acaba? Sağlamını vermesi için demir balta yapalım arkadaşlar. Bakalım öyle olabilecek mi? Çünkü o baltayı bayağı bir kullandığım için azalmış. Ne alacaktık biz? Ne alacaktık ya? Heh, şey. 4 tane yeter. Hemen yukarı çıkalım arkadaşlar. O bayağı bir şey çıkmış. Onları da ekeriz. Sen ne yapıyorsun? Şeyi nereye koymuşum ben ya? Crafting table'ımızı da şuraya koyalım şimdilik.
Şimdi biz balta yapacaktık. Baltamızı aldım. Yaptım. Hemen gidelim hızlı bir şekilde. Balta. Yani bayağı güzel balta arkadaşlar. Şöyle baltayı koyalım. Bu balta değildi. Bu balta. Heh, 2 istiyor. Hiçbir şey olmaz yani. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar yaptık. Yani ben bu baltamı çok seviyorum arkadaşlar yani. Hızlı kırıyor falan filan yani. Ondan dolayı çok güzel oldu. 17'de 12 oldu. Hiç sıkıntı değil yani arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. XP zaten kasabiliyorsunuz. Çok basit bir şekilde. Şunları alalım. Şimdi ekelim arkadaşlar şunları da. 9 tane bayağı bir iyi. Şunları gidelim. Bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane de buraya ekelim arkadaşlar. Böyle böyle ilerliyoruz işte arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Kanala abone olmayı ve yorum atıp like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.